Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, müziği kapatabilir misiniz lütfen? Kapatabiliriz hanımefendi. Radyo açık kalsın. Tamamdır efendim. Evet arkadaşlar. Hayatlarına çocuklar ilk defa bugün deniz görecekler. Ben hiç onlara Antalya'ya tatile getirmediğim için hiç görmediler. Yani hayatlarında ilk kez deniz görecekler. Anneciğim sen de YouTube'da gördük birkaç kez ama çok güzel görünmüyordu oradan. Ama çok da güzel diyorlardı. Evet çünkü çok güzel aslında orası da öyle, YouTube'da öyle göstermişlerdi. Evet arkadaşlar, bugün denize gireceğiz işte. Evet çocuklar, şimdi denize girmeden önce, bu arada otelin tek sorunu denize sıfır olmasıydı. Ondan dolayı çok rahat geldik. Şimdi Ali buradan bir tane sörf tahtası falan kiralayacak. Ama ilk başta bir duş alacağız biz hepimiz. Evet, böyle duş almak gerekir. Bir saniye girdiniz çıktınız çocuklar, öyle olur mu ki acaba? Evet, olsun öyle işte bugünlük. Neyse, sen de burada dur. Tamam. Şimdi Ali sörf tahtası kiralarken biz de size bu deniz plajının nasıl olduğunu anlatalım. Burası Antalya'nın en güzel deniz plajlarından birisi. Aslında buraya deniz de diyemeyiz. Koy gibi bir yer burası ama denize benziyor. Ya adını biz de bilmiyoruz. Burası çarşılara çok yakın bir yer. Çok güzel bir yer aslında burası. Yani ben burayı aslında çok beğendim. Ama otel çok kötü işte. Görüyorsunuz martılar da uçuyor havada böyle. Çok güzel yani. İstanbul'un şeyinden daha iyi. Boğazından. Yani siz daha çok beğeniyor olabilirsiniz. Onu ben bilemem ama burasını ben çok beğeniyorum. İki tane sörf tahtası kiralayalım lütfen. Tamam beyefendi. Buradan size iki tane sörf tahtası verelim. Teşekkürler beyefendi. Ah çok da ağırmış. Ağırmış. Heh, tamam, ben bunları denize taşıyorum. Ayşe'cim sen de çocuklara getir buraya. Oh oh oh. Şöyle kıyıda tutayım. Evet arkadaşlar. Şimdi Ali bizi kamerayla çekiyor tabii. Bakın çocuklar, burası bir kumsal. Anne burası ne kadar da güzel.
Evet. Evet çocuklar, bak babanızla benim düğünüm buradaki şeyde yapıldı. Burada yapıldı. Başkaları da evlenecek demek ki. Bakın burada meşaleleri açtılar. Anne burası çok güzel. Anne ben burayı çok beğendim. Melis burayı beğendi. Hadi yüzün çocuklar. Oley. Çocuklar bakın siz babanızla yüzün. Ben de burada güneşleneyim, tamam mı? Tamam anne. Ben de şöyle üzerime havlumu geçireyim bari. Böyle olmaz ki, böyle mayoyla da güneşlenilmez ki. Havuza gireceğim zaman alayım bari mayoyu. Ufi, baba kızlar durun. Bekleyin ben sizi bir sörf tahtasına oturtturmayı öğreteyim. Bakın burası böyle sörf tahtasına oturtturtuyor. Çocuklar telif yemeyelim kanalda da isterseniz sizin en sevdiğiniz şarkı melodisini açayım, olur. Arkadaşlar ya YouTube'dan telif yemeyiz inşallah bu şarkı yüzünden şimdi de anlayan anlamıştır büyük ihtimalle. Yani çok güzel bir şarkı çocuklar için, ben pek beğenmiyorum ama hadi bakalım çocuklar yüzün. Bu arada anlayanlar yorumlara bu şarkının adını yazsın. Cidden arkadaşlar anlayanlar bu şarkıyı yorumlara yazsın. Tamam mı adını arkadaşlar? Şimdi bakın burası çok güzel. Ay ay birileri geliyor, birileri geliyor. Şu şeyi hemen açalım. Ay, yangın dumanı geliyor. Yangın dumanı değil de yardımcı olmamız için birileri bize mesaj veriyor. Bekleyin bakayım ben çocuklar. Ay ne oldu abi? Ay oğlum, ben burada bir aydır mahsur kaldım. Hep bekliyorum birileri gelsin diye. Şimdi geldiniz, beni bir kurtarır mısınız? Tabii kurtarırım amcacığım. Bak bak bak, bak buraya atla. Çocuklar siz beni yüzerek takip edin, tamam mı? Plaj görevlisine haber vereyim. Ay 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 ay. Ay. Plaj görevlisi beyefendi, bu adam burada mahsur kalmış. Lütfen bize yardımcı olur musunuz? Beyefendi gelin ben sizi plajdan çıkartayım. Ay baba ya, ödümüzü çıkarttınız. Ya baba ya. Üf, üf.
Bu arada arkadaşlar videoyu bugün de kısa keseceğiz çünkü çekim yapmak yasak olduğunu gördük, duyduk az önce. Ondan dolayı yani yasakmış çekim yapmak. Otelde de sonradan bize haber verdiler. İlk başta yasak değil dediler ama alelacele hep kapatmak zorunda kaldık kayıtları arkadaşlar. Bu arada cidden hatırlatıyorum size, yorumlara bu melodiyi, şarkının melodisini yazın, tamam mı arkadaşlar? Bu şarkının hangi melodi olduğu, hangi şarkı olduğunu yazın yorumlara. Bir daha bir çalayım. Böyle bir şarkı bakın arkadaşlar. Hatırlatıyorum size. Yazmayı deneyin bakalım. Doğru çıkan yorumlara evet yazacağız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.